I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde böyle çok videosunu atmadığımız, çok nadir patlattığımız Karina var. Ee, bir tık da böyle hastalanacak gibi bir durumum var şu an, boğazım acıyor. Böyle konuşurken birazcık zorluk var ama e, halledeceğiz ya, sıkıntı yok. Ben, benim bünyem çok sağlam ama hastalık beni boğazdan vuruyor.
To Mobile Legends.
Yani ben diyor senin vücudunla baş edemem kardeşim diyor ama boğazınla baş edebilirim diyor. Benim boğazıma sarıyor hep hastalık.
Smash them.
Bakalım, bilmiyorum, yerli yerinde konuşacağım, pek konuşamam ama böyle bazen fazla şey diyorum. Fazla reaksiyon gösterdiğim oluyor. Oralarda yapacak bir şey yok artık. Tutamıyorum kendimi ya. Bu aralar bir de hep karşıma Franco geliyor. Artık tilt oldum, az önce de geldi. Franco falan banlayasım geliyor. Oyuna girdim bu karşıma Franco geldi. Tamam, tilt başlıyorum oyuna. Bir de bu e, Karina'yı ben yenilendikten sonra pek oynamadım. Yani ulti atıyor, ultiye geri dönüyor, bir şeyler atıyor bu. Ne yaptığı belli değil ama çözeriz şimdi. Aa, nasıl alamadım ben? Daha güzel atmıştım. Neyse, sıkıntı yok. Oy reis. Reis, reis, reis. Ya Karina güçlü. Severim Karina'yı. Ama birazcık oynamak gerekiyor efendim. Acaba bekleme süresi mi alsam ya? Ya da bir nüfus alalım. Ormanları da hızlanıyor. Ben beğeniyorum bu hero'yu ya. İlerleyen dakikalarda bir tane e, kemer alırız. Şu Lancelot kardeşe falan direncimiz olur. Kankalar ben buraya oynayacağım. Kanlı mı olsun kansız mı olsun siz siz seçin. Ama hepsi geri çıktı.
Unstable network.
Üste doğru kayma vakti. Aslında Kufra şunu atlarsa bir şeyler olur da atlayamadı. Okey. Ya Turtle'a pek gitmek istemiyorum. Hem Lancelot e, çarp olarak çok güçlü. W pençeyi alabiliyor veya ulti pençeyi. Hem de Blue'su var. Aurora'sı var. Var da var.
Careful! The enemy is missing.
Bro onu biz hiç, hiç kesemeyiz biliyor musun? Aha. Dur lan kesim onu dur. Çok güzel. Ona da oynayabilir misin kardeşim? Bir Q'un gelirse alırım yani. Kendimi de göstermeyeyim. Ama adam görüşten çıktı, okey.
Battle spell in cooldown.
Çocuğa destek, çocuğa destek, çocuğa destek. Koş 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 koş. Ben de buradan geleceğim. Helal lan, ölmedin. Sen ne anlatıyorsun be oğlum be abisi? Anladım hocam. Yetmedi hasar. Peki. Çok güzelsin Gusion kardeşim. Sıkıntı yok. Yapacağını yaptı zaten çocuk. Şimdi farm dengemiz nasıl? Aa bu arada Lancelot tank kasıyor. İyi, sıkıntı yok. Ben gerçek hasar atıyorum. Sadece alacağı can barlarından dolayı kolay ölmeyecek. Ona bir harakiri. Dur bakalım. Ultisini aldık, güzel. Faillerse buraya bak, ultisi şeyi yok. Ee, fiskesi yok. Bitmiyor ki abi ultisi. Bu kadar uzun ulti mi olur lan? Okey. Kanka güzel bir oyun yaparsanız ben oynayacağım oraya da. Aynen öyle brocum ya. Dibine kadar haklısın. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece ulti bas, haritayı gez. Gusion ultisini kullandı. Aurora fiske kullandı.
Slain the turtle. Launch attack. Understood.
Ah lan dayı. Tutabilseydin onu.
Okay.
Neyse basmayacağım ultiyi. Şu an geliyorlar şuradan. Ultimi daha böyle verimli kullanmam lazım. Kill alabileceğim kişiye garanti oynarsam. Bana işlemez kardeşim.
Kestim. Hadi lan, hadi lan. Yok, kaçamadım. Bir tık daha takımdan hasar gerekiyor. Bir tık hemen. O hasarı da tamamlayabildiğimiz takdirde yani girdim mi kestiğimi çıkarırım ben. Ama şu an bazı şeyler eksik kalıyor. Yani haklı olarak karşıda çok C C var. Bizimkiler de çok bir şey yapamaz o yüzden. Uzamasını bekleyeceğiz. Mia'mız kasılacak. Hasarını vurmaya başlayacak. Gusion'umuz tek atmaya başlayacak. Şuna bir erken smite. Çok güzelsin. Onu kesebiliriz aslında kankam. Atlayarsan onu. Çok güzel. Açabilir miyiz? Kimse de yok aslında burada ama Lancelot gelecek sadece. Kuleye fokuslarsak. Aynen hocam. Aynen. Korkma korkma. Sıkıntı yok. Nice hocam. Yetişeceğim ona. Kaybol. Tek atıyoruz ya her halükarda. Bir turtle kıvıralım. Şunu alayım da. Adam böyle yakın mesafedeyken Bodos'una ulti atmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela hani karşı takımdaki oyuncunun da beyni var. Şimdi bu bana ulti atsa diyor, ben onun ultisinden sonra şöyle böyle kaçarım diyor. Yani dodge'lar sizi, bir şey yapar. Önce yakınınızdaysa, kaçamayacak gibiyse normal skill'lerinizi kullanın. Baktınız böyle kaçacak kıvama geldi, o zaman yapıştırırsınız. Ey, bu arada öldük. Okey. O, o an oradan bir kill alabildim. O da ölür, o da ölür, o da ölür. Hadi bro, hadi bro. Çok güzel. Ölmeden oradan bir kill alabildim. Güzel oldu. Şimdi hocam. Bize bir adalet erken safhada iyi olur. Harika. Çerez, mayonez, patates, domates, biber, patlıcan. Vay be. Bro sen sarı incisin, ben kara inciyim. Kostüm çok güzel ama ya.
Understood.
Hmm. Şu yengeci falan alayım. Bol bol farm atmamız lazım arkadaşlar. Boş durmaya gelmez. Boş duranı kimse sevmez. Ben şu üstü güzelce iteyim. Orman oynarken böyle e, imkan bulduğunuzda devamlı lane'leri itin arkadaşlar. Anca o şekilde iyi farmlara gelebilirsiniz. Yani boş bulduğunuz lane'leri iteceksiniz ki oradan gold kasacaksınız. Onun dışında normal ormanlar falan öyle çok kastırmaz sizi. Fight'lara gideceksin bilmem ne falan filan.
Has been slain. Launch attack! Slain an enemy. Double kill.
Geldim. Kankam bir Q'un var mı? Çok güzel.
Attack the Lord. Our turret has been destroyed.
Ben seni var ya paramparça ederim kardeşim. Bana öyle yaklaşma. Oynayacağım oynayacağım.
Slain Lord.
Oo benim cana bak cana bak cana bak cana bak. Ben canımın bu kadar indiğini görmedim.
Initiate retreat.
Ey yavrum ey, ama ben buraya bu canla da oynarım. Affetmem.
Initiate retreat.
Uygun bir pozisyonda gireceğim ben buraya. Bizim bro az canlı ama.
Ally has been initiate retreat.
Lan bırak lan vahşiyi, bırak lan lan bırak lan. Ulan ayda yılda bir Karina oynuyoruz, vahşi atacağız ya.
Thank you.
Neyse sıkıntı yok, canın sağ olsun kardeşim. Önemli olan maçı kazanmak. Oyunumuzu oynamak.
Destroyed a turret.
Oh reisler soru da verdi. Nice hocam. Yani Karina pek oynadığım bir hero değil arkadaşlar. Ama yani nasıl desem belli bir düzeye çıkmış bir oyuncu. Zaten eline ne geçse oynayabilir. Bu oyunda yüz yirmi yedi kahraman varsa ben yüz yirmi yediden yüz yirmi altı tanesini de güzel oynarım. Bir tek Fanny'yi oynayamam.
Yani nasıl desem, Mistik Zafer'in üstüne çıkmış. Artık oyunun mantığını çözmüş. O itemları, e, pozisyon değerlendirmelerini çözmüş bir insanın öyle kolay kolay kötü oynaması pek mümkün değil. Karina'yla da pek maçım olmasa da, yenilenmiş halinde oynamasam da mantıklı pozisyonları mantıklı değerlendirdiğim için maçı kazandırabildik. Hasarımız da böyleydi. Herkes de güzel oynadı zaten. Hepinizin elinize kolunuza sağlık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Gece tekrar bir video atacağım. Buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.